I don't know what to say, guys. We are very happy, very excited about the opportunity. Uh, that's it. Uh, trying to get ready in the best way possible and uh, have some time left. Uh, still uh, need to play uh, Galatasaray game, need to have a lot of good practices. We have time for that and hopefully to prepare the team in the best way possible.
Çok heyecanlıyız böyle bir fırsat için. Ee, en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Biraz zamanımız var. Arada bir de Galatasaray maçımız var. İyi idman yapacak vaktimiz var. En iyi şekilde hazırlanacağız. Melih, senin de sözlerini alalım.
Herkese merhabalar tekrardan. Ee, benim yedinci Final Four'um ve sizlerle e, beraber olmaktan dolayı hepimiz e, Final Four Medya Günü'nde e, çok mutluyuz. E, sezon boyunca gerçekten iyi bir basketbol oynadık. Hem Euroleague'de hem Türkiye Ligi'nde. Şu an hedeflerden biri olan Final Four'a tekrardan kalmayı başardığımız için e, tüm takım arkadaşlarımla herkese e, bir kere daha gurur duyuyorum. Ama tabii ki hiçbir şey bitmiş değil. E, hocamız da Derya da özetledi zaten. E, sadece Final Four'a kaldık ama e, bu takım bu kupayı hak ediyor bir kere daha bence. Buraya, bu müzeye getirmeyi. Bunu da yapacak gücümüz var. Tabii ki e, Panathinaikos maçına kadar e, hem önümüzde bir Galatasaray maçı hem de yapacağımız idmanlar da var. E, iyi hazırlanıp özellikle Paris serisi bizim için çok iyi geçti. İyi basketbol oynadık. O basketbolun daha da üstüne koyarak inşallah e, Euroleague kupasını bu müzeye tekrardan getiririz.
Evet, şimdi soruları alabiliriz.
Erke Tümer, Lig Radyo. Sorum koça. Panathinaikos eşleşmesinde Fenerbahçe'nin avantajlı yanları neler? Ee, Panathinaikos'un zayıf gördüğü noktalar neler? Ee, bizlerle paylaşabilirse rakip analizi olarak seviniriz. Teşekkürler.
This question is for you, Coach. Uh, in the matchup against Panathinaikos, what are Fenerbahçe's advantages and what are Panathinaikos' weak points?
Uh, it's very difficult to speak about this in public. I think uh, more or less we will understand uh, how <clears throat> they will attack us. I think also they understand the strengths of the players. Usually, uh, a lot of these games are not decided by the tactical things or something like this. Uh, a lot of it is about the fifty fifty balls, uh, not uh, giving a lot of cheap points. Uh, both teams are not great in transition defense. Uh, so everything uh, that is surrounded around the, the cheap points is, uh, is, is what is my focus on as far as their weaknesses and our weaknesses and strength. No team is perfect, and more at the level of the Final Four, everybody can beat everybody.
Aslında bunları açık açık konuşmak çok zor, kolay bir şey değil. Ee, nasıl atak edeceklerini biliyoruz. Ee, taktiklerden daha çok burada belirleyici faktör aslında yüzde elli elli e, kolay atışlar oluyor. E, iki takım da transitional savunmada iyi değil. E, kolay sayılara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya odaklanmamız gerekiyor. E, kimse mükemmel değil. Herkesin iyi ve kötü yanları var. E, Final Four'larda çok farklı oluyor bu maçlar. Mikrofon nerede? Abdul.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Koça soracağım. E, Fenerbahçe'nin başında dört kez karşılaştı Panathinaikos'ta. Birisi de geçen yılki Final Four'un yarı finaliydi. Geçen yılki Panathinaikos'la bu yılki Panathinaikos'u nasıl ayırır? Şu anda güç dengesini daha farklı görüyor mu?
This is for you, Coach. Uh, so far, we've matched up with Pana four times, and last year and also in the semifinal. Uh, what is the difference in the strength of Panathinaikos compared to last year's team?
Well, it's the same team. I think they have Cedi now that is uh, having a great second part of the season. I think uh, their strength is probably the continuity that they have with the same coach and the same players. And like I said, uh, it's not really, doesn't really bother me. Their strengths is supposed to be difficult in the Final Four. What I need to to get my team ready is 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 this is to fight for uh, every centimeter on the court and not to and not to allow a lot of uh, easy stuff for Panathinaikos. Uh, both teams have incredible quality, so this is gonna be very difficult to stop some of their players. It's gonna be very difficult for them to stop some of our players. But a lot of times these games are decided in the small, cheap stuff. So this is where our focus is.
Ee, aynı takım aslında. Ee, ikinci yarıyı çok iyi geçiren bir Cedi Osman var. Ee, çok iyi geçirdi. Ama en büyük güçleri istikrar diyebilirim. Ama daha çok burada Final Four'da kimin e, zorluğu olduğu önemli değil. Benim takımın e, her santim için savaşmaya çalışması lazım. Bunun için çalışıyoruz. Kolay şeylere izin vermemelerimiz lazım. Çünkü aslında maçları çok kolay küçük detaylar belirliyor. E, onların da çok kaliteli oyuncuları var. E, bizi zorlayacak olan ama bizim de aynı şekilde onları zorlayacak oyuncularımız var.
Merhabalar, Hakan Celep, Spor X. Sorum Derya Bey'e veya Koç'a, hangisi yanıtlamak isterse. Panathinaikos'un son iki sezonda aşağı yukarı çoğu kritik maçında Difallah Belošević ikilisi görev aldı. Abu Dhabi'de sözünü ettiğim iki hakem de yer alacak. Panathinaikos maçına bu ikilinin atanması gibi bir endişeniz var mı? Atanırsa adaletsizlik gibi bir endişeniz olur mu?
Derya Bey?
You answer or me? Asking about the refs.
I don't know. I don't, I don't know the question, so you answer.
Ee, hakemlerle ilgili soru geldiğinde hep aynı şekilde cevaplıyorum. Yani Şaras da söz alırsa aynı şeyi söyleyecektir. Ee, Euroleague çok değerli bir lig. Tabii ki hakemler de bunun bir parçası. Ee, ben kendi oyunculuk kariyerimde de, yöneticilik kariyerimde de böyle medya önünde hakem eleştirmeyi hiçbir zaman çok doğru bulmadım. Hakem komitesinin başında e, Dani Hirizola var. Bu sezon bizi burada iki üç maçta kendi bireysel olarak ziyaret de etti. Hem benle hem Şaras'la oturup bayağı vakit de geçirdi. Dolayısıyla kendisiyle e, her türlü şeyi istişare ediyoruz. İletişime çok açık. Maçlardan sonra da geri bildirimde bulunuyoruz. E, gerektiği yerde eleştiriyi de kabul ediyor. Dolayısıyla e, bu konuda e, bir polemiğe girmek istemem. Gönlümüz de rahat açıkçası. Umuyorum hakemlerin konuşulmadığı, sahada basketbolun konuşulduğu, hak eden takımın kazandığı bir Final Four yaşarız.
Arda Okbay, T V Spor. Ee, sorum koçu olacak. Oyuncuyken dört Euroleague şampiyonluğu var. Koçken e, üst üste beşinci, toplamda altıncı Final Four'u. E, şu ana kadar koç olarak e, bu zevki tadamadı belki ama bu e, bireysel olarak e, kendisi üzerinde bir baskı oluşturuyor mu yoksa e, başarıya açlık konusunda tam tersine bir motivasyon mu sağlıyor? Teşekkürler.
Coach, so far you have four EuroLeague championships as a player and uh, in total six uh, as a coach altogether. Uh, but as a coach, so far no championship has been achieved. Does this put personal pressure on you, or does it make you hungry, give you motivation to be even more successful?
No, this is incredible motivation, you know. It's incredible motivation to give yourself another chance. It's an incredible achievement to be back in the Final Four. Uh, nobody talks about that. Uh, but, uh, you know, for me, it's another opportunity. I think uh, life is what it's all about, giving yourself opportunities uh, to achieve big things, uh, learning from your past uh, situations, and hopefully we learn something from, from last year's game in Berlin.
İnanılmaz motivasyon tabii ki, bir şans bir daha buralarda olabilmek ama Final Four'da olabilmek zaten çok büyük bir başarı. Bundan çok fazla insanlar bahsetmiyor. E, hayat kendine fırsatlar tanımak ve büyük başarıları elde etme şansı el, e, yol açmak ve şu an yine o şans elimizde.
Merhaba, Pınar Elik Üçer, beIN Sports. Ee, iki sorum var. Önce e, kaptana, kaptan doğum günün kutlu olsun. E, yedinci Final Four'un olduğunu söyledin ama kaptan olarak yedinci Final Four'un bu nasıl hissettiriyor? Diğer sorumu da sorayım, e, ikisini bağlayayım. Diğeri de Derya Yannier'e. E, bir yandan içeride e, medya çekimleri yapılıyor. Birçok sponsorunuz var, çok sayıda sponsorunuz geldi. E, biletleme gelirleriniz arttı. Playoff'ların biletlerini bu sene farklı sattınız. E, sponsorlukların artması, biletleme gelirlerinin artması saha dışında Fenerbahçe Beko'yu e, şube giderlerinin dışında ne konuma getirdi, nasıl etkiliyor?
Teşekkür ederim önce. Öncelikle tabii e, yedinci Final Four'a kalmak benim için e, takım kaptanı olarak özel bir his. Buralarda olmak, bu seviyelerde olmak e, kulübümüz için, bizim için, tüm oyuncular için çok değerli ve önemli. Ama asıl tabii ki asıl önemli olan oraya gidip iyi mücadele edip, iyi basketbol oynayıp sonunda e, o kupayı kaldırmak olacaktır. Çünkü gerçekten bu kulüp, bu camia, bu taraftarlar e, bize bütün sene gösterdiği emeklerle bence o e, Euroleague kupasını e, hak ediyoruz. Ama tabii ki öncelikle oraya gidip e, iyi basketbol oynayıp e, takım gibi oynamak ki bunu zaten Paris serisinde de gösterdik. E, inşallah sonunda da kupaya ulaşırız.
Pınar, teşekkür ederim soru için. İşin tabii ki sportif tarafı en popüler tarafı. Ee, benim de işimin en büyük kısmı sportif ama e, sahne arkasında olanlar genel olarak çok fazla e, karşılık bulmuyor aslında, özellikle bizim ülkemizde. Ama bu vesileyle ben e, bütün ekibi tekrardan bir ön plana çıkarmak isterim. Arka plandaki gizli kahramanlar aslında bu işin en önemli faktörlerinden bir tanesi. E, benim ilk burada göreve başladığım günden bu yana bir kıyaslama yaparsanız gelir anlamında, genel gelir anlamında kulübün geldiği seviye e, tam bir yüzde vermeyeyim ama çok ciddi anlamda hem biletleme gelirlerimiz hem sponsorluk gelirlerimiz arttı. Burada yönetimin ve başta Sertaç Bey'in de çok büyük emeği var. Bu konuda da haklarını teslim etmek lazım. E, maalesef Avrupa basketbolunda eğer zirveyi oynuyorsanız, ki biraz önce dediğim gibi biz tepe bütçelerden, en tepe bütçelerden bir tanesi değiliz ama hala maalesef para kaybediyoruz. Dolayısıyla gelirlerimizi her gün arttırmak bu işin en önemli unsurlarından bir tanesi ki sürdürülebilir bir şekilde bu operasyon devam etsin. Bugüne kadar hep yönetimlerin fedakarlığıyla buralara geldi. Ee, tek hedefimiz burayı tabii ki gider, e, gelir gider dengesindeki açık azalıyor ama hala belli bir düzeyde. Bunu sıfıra indirmek en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Aynı zamanda yarışmacı kalabilerek. E, bu anlamda hem biletleme ekibimize hem pazarla, pazarlama ekibimize, e, medya ekibimize, bütün ofis çalışanlarına teşekkür ederim. Son bir notum da şu olsun. Maç operasyonunda da bence geldiğimiz nokta e, işte maç önü şovları olsun, maç içi şovları olsun. Avrupa'nın, yani bunu gocunmadan söyleyeceğim, gerçekten bence bir numarası durumundayız bu noktada. Ee, yine çok güzel şovlar yapıldı playoff'ta. Taraftarlarımız çok güzel e, bir tecrübe yaşadılar aslında maça gelerek maçın dışında da. Bu anlamda tekrar tüm ekibi, ekibi tebrik etmek isterim.
Merhabalar, Stop Press Media, Buğra Topuz. Öncelikle bütün ekibi te- tebrik ederim Final Four'a kaldığı için. Benim e, sorum Koç Sarunas Jasikevicius olacak. E, saha içerisinden bir şey sormak istiyorum kendisine. Anadolu Efes serisinde özellikle Kendrick Nunn'ın sol tarafını kapatılması oyuncunun etkinliğini epey azaltmış durumda. E, bu detay seri için ne kadar önemli? Bir de son maçta Beşiktaş maçında Kyle Allman'dan yirmi bir, Jonah Matthews'tan yirmi sayı yenmesi kısa rotasyonda bir güncelleme gerektiriyor mu? Bunu sormak istiyorum kendisine.
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Çok mu karmaşık sordum? Kusura bakmayın.
Çok teknik oldu, evet.
E, Kendrick Nunn'ın e, savunulması çok kritikti Efes serisinde.
Evet.
Özellikle sol tarafının kapatılması oyuncunun etkinliğini çok azalttı.
Aha.
Bir de son oynanan e, Beşiktaş maçında hem Kyle Allman'ın yirmi bir, Jonah Matthews'un da yirmi sayı atması e, bu kısa savunması konusunda bir güncelleme gerektiriyor mu koç için?
Uh, in the Efes seri- series, uh, it was very critical, the defense against Nunn, coach, especially on the left side, and in the Beşiktaş series against Kyle Owen and Jonah Matthews, in the defense against the short player rotation. Is this something we need to work on?
Well, I mean, uh, obviously Nunn is gonna be one of the, the big factors. I would not uh, really focus too much on the Beşiktaş game uh, and the situation. Obviously, we have time to, to prepare, and we try to make it uh, as difficult as we can for all of their players. I don't think it's, uh, <clears throat> I don't think it's possible to stop them, and uh, just as much as we can, try to put them in a, in a difficult situation. But if you read my comments after the game, I think the two situations are totally different.
Ee, büyük faktörlerden biri Nunn olacak kesinlikle ama Beşiktaş'taki durumu çok ciddiye almamıza gerek yok şu an için. Tüm oyunculara hazır olmamız gerekiyor ve onları zor duruma sokmamız gerekiyor. E, maçtan sonraki yorumlarımı zaten dinlediyseniz orada da ifade etmiştim.
N T V Gürkan Ak. E, organizasyon ilk kez Avrupa kıtasının dışında oynanacak. E, dolayısıyla Euroleague takımları, özellikle Final Four'dakiler atmosferle oynamaya alışık takımlar. E, koçun bir endişesi var mı bu konuda? Abu Dhabi'de oynanacak olması taraftar atmosfer anlamında bir sıkıntı yaratabilir mi?
Hı hı. Coach, for the first time, the Final Four is gonna be in a continent that's not Europe, in Abu Dhabi, and Europe is used to the fan atmosphere of all the teams.
Are we in Europe now or no?
<laughs> Does it concern you at all in Abu Dhabi that there's no go, there's not gonna be a fan atmosphere there like there is in Europe?
Oh, I, I think it's gonna be like any other Final Four. It's just a little bit far from home. I think I'm not worried about atmosphere in Abu Dhabi with Panathinaikos, Olympiacos, and Fener fans.
Bence herhangi bir Final Four gibi olacak. Ee, sadece evden biraz uzak olacağız. Panathinaikos, Olympiakos bir de Fenerbahçe varken taraftar konusunda hiç şüphem yok. Başka soru var mıydı?
Yağız, benim var.
Hı hı.
Yağız Demirtaş Eskina, e, öncelikle bütün ekibe başarılar diliyorum. Benim sorum da koça olacak. E, tüm sezonun kaderi bir iki maçla belirleniyor Final Four sistemiyle beraber. Bu sistemin adaletli olduğunu düşünüyor mu yoksa değişmesi mi lazım?
The whole season is determined in two games at the end of the season. Do you think this is a good system or do you think the system needs to change, Coach?
Listen, guys, uh, whatever is to make, uh, more games, this is what we're against. So this is very clearly, we're playing too many games. We're talking about it over the years. I'm not the one to decide the system. Uh, I'm not the one to decide atmosphere, where is the Final Four.
I mean, luckily for us, the competitors, uh, we go where they tell us to go, we compete, uh, we try to do our best and, and hopefully come out on top. The system, it is what it is. They decided it's, it's the same for all the teams.
Ee, daha çok maça aslında karşı olduğumuz bir şey. Bunu hep konuşuyoruz senelerdir. Ee, sistem ve Final Four zaten benim ve bizim karar verebildiğimiz şeyler değil. Ee, karar verilmiş bir sistem var. Bize git deniliyor. Gitmemiz gereken yere gidiyoruz ve elimizden gelen en iyi şekilde mücadele edip en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Başka soru var mı?
Öncelikle başarılar diliyorum. Ee, Süleyman Arat, Hürriyet. Fenerbahçe e, dünyanın en büyük takımı, e, kulübü anlamında bir sloganı da var. Ama bu sene biraz futbolda olsun, voleybolda olsun istenilen seviyelere gelinemedi. E, şimdi bütün taraftarların gözü e, Fenerbahçe basketbol takımına çevrildi. E, zaten Fenerbahçe Beko yedi kez Euroleague'e katılarak önemli bir e, marka haline geldi. Avrupa'da da çok tanınıyor. Basketbol severlerin tamamı Fenerbahçe'yi tanıyor. Bu bağlamda hem kaptana hem hocaya taraftarların bu beklentisine yönelik bir şampiyonlukla ilgili e, neler söyleyebilir acaba? Çünkü herkesin gözü e, basketbolda bir gelecek kupaya çevrilmiş durumda. Teşekkürler.
Evet.
Ben mi cevap vereyim?
Sana söyle ilk önce.
Ee, ya tabii ki şu an senin de söylediğin gibi abi e, <clears throat> futbolla futboldan dolayı biraz e, taraftarlar e, bizden şampiyonluk bekliyor ama bizden bence sezon başından beri zaten şampiyonluk bekliyor. E, keşke tabii ki orası da iyi gitse. E, gönlümüz her zaman onlardan yana, onların yanında. Ama biz e, büyük bir camiayız. E, her şeye karşı dik durmasında bu camia her zaman gösterdi. Bence yine de göstermeye devam edecektir. Bazı e, çatlaklar oluyor. Bunları zaten görüyorum. Ben de bir sonuçta Fenerbahçe basketbol takım kaptanıyım ama hem de taraftarıyım. Çok şeyler var söylenecek ama e, biz burada e, Fenerbahçe'yi basketbol takımını, büyük bir camiayı, e, otuz milyon taraftarı olan bir e, kulübü temsilen şu an e, basketbol camiası olarak oraya e, taraftarımızı, kulübümüzü e, mutlu etmek için elimizden geleni bütün sene yaptık. Diğer e, branşlar da aynı şekilde yapıyor. Bazen e, başarısızlıklar olabiliyor. Ama dediğim gibi her zaman biz Fenerbahçe camiası olarak beraber kalmayı, dik durmayı e, başaran bir camiayız. Başka kimseye benzemeyiz. E, bunu da her zaman gösterdik. Yine de aynı şekilde biz burada basketbol takımı olarak e, Abu Dhabi'ye gidip bunu e, en iyi şekilde e, göstereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın.
Coach, the same question came to you too.
Uh, yeah, I think it's uh, unbelievable to be, you know, associated with a club like Fenerbahçe. Obviously, we're following a lot other branches. Uh, <clears throat> uh, wish them, you know, nothing but luck. Uh, as far as our work, uh, trying to focus always on ourselves without anything. I don't think we influence from the other branches. We're trying to do our ba- uh, our job in the best way possible. And this is like we said, in life, you only try to control what you can control. And uh, again, uh, huge following from our team to all the other branches, uh, wishing them success and worrying about our branch only.
Fenerbahçe gibi bir kulübün parçası olmak gerçekten inanılmaz bir şey. E, tüm branşlarda başarılı olmasını dileriz tabii ki. Ama biz kendi adımıza en iyimizi yapmaya çalışıyoruz. Kendi branşımızda kontrol edebildiğimiz şeyler üzerinde çalışıyoruz. Ve diğer branşları her zaman takip ediyoruz ve başarılar diliyoruz ama kendimizin de en iyisi için yapmaya çalışıyoruz. Başka soru var mıydı?
Ee, Benim bir sorum vardı kaptana. Ee, Mehmet Ali Yıldırım, Sokrates. Ee, Kaptan doğum günün kutlu olsun tekrardan. Ee, Umarız Abu Dhabi'de kupa senin ellerinde yükselir. Ee, Ama şeyi sormak istiyorum. iki bin yirmi ikide Doğuş Balbay'ın Bryant Dunston'a bir jesti olmuştu. Ee, birçoğumuzun takdir ettiği. Ee, eğer sen de böyle bir şey yapmak istersen hangi takım arkadaşınla bu e, onuru paylaşmak isterdin?
Ya biz yeter ki kupayı alalım, hiç kaldırmak önemli değil ya. Kim istiyorsa <laughs> hiç önemli değil yani. O gün gerçekten önemli olan oraya gidip o kupayı almak. Tüm takım olarak hep beraber kaldırırız biz o gün.
Teşekkürler.
Sanırım sorular bu kadar.
Son soru koça.
Var mı? Ha, pardon.
Erke Tümer, Lig Radyo. Soru sordum, özür dilerim. Ee, kusura bakmasın arkadaşlar. Özellikle son iki sezondur uzun rotasyonunda hemen hemen bütün takımlar problem yaşıyor. Ee, koç bunu neye bağlıyor? Dünya basketbolunda bir yetiştiricilik problemi mi var? Yoksa oyuncular çok çabuk Avrupa'dan uzaklaşmaya mı çalışıyor? Bunu neye bağlıyor? Teşekkür ederim.
Coach, in the past two years, there's a big problem with all the teams, actually, with the big players, tall players. Do you think there's a problem in Europe of raising the tall, big players, and or they're going to the United States or other countries earlier than before developing here in the big teams?
Well, I think this is the reality. Again, it's not something that we can control. I think the reality is that now the college basketball is, is changing a lot of the game. A couple years ago, the G League and the two-way contracts is changing a lot of the games. <clears throat> uh, we need to adjust. We need to think how the situation is different. Maybe then, uh, before we used to take the kids and, and grow them. Now we kind of growing them, then they must leave for a little bit uh, to go to, you know, uh, college basketball with all the N I L money. But again, not something that we can exactly control. We just need to adjust. Probably after four years, they will come back.
They will probably be a little bit more rich when they come back, but again, we're gonna have to deal with the situation. Yeah, it's true that uh, the players are coming from states uh, at the ages probably of twenty-six, twenty-seven, when they used to come at the twenty-three, twenty-four, straight from college. Now with the G League, that changed. Again, it's just about uh, dealing with the situation and doing your job. I mean, the, the game has changed and we cannot control the game, really.
E, gerçek bu. Gerçeklerle yüzleşmek gerekiyor. Kolej basketbolu ve G League'in ikili kontratları aslında her şeyi değiştiriyor. Önceden çocukları alıp küçük yaştan itibaren geliştirirdik ama şimdi bir süre sonra gelişme tamamlanmadan gidiyorlar. Ama dört yıl sonra birçoğu geri geliyor, hatta daha varlıklı bir şekilde. Buna hazırlıklı olmak gerekiyor. A B D'den önceden gelen de oyuncular yirmi üç yirmi dört yaşına gelirken şimdi yirmi altı yirmi yedi yaşlarına geliyorlar. Bunu G League çok değiştirdi. E, bu duruma adapte olup, e, işimizi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun.